Netanyahu bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Tel Aviv'de Zila ve Profesör Benzion Netanyahu çiftinin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldi. Kudüs'te büyüdü ve eğitimini aldı. bin dokuz yüz elli altı ve bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasında ve bin dokuz yüz altmış üç ve bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında A B D eyaleti, A B D'nin Philadelphia eyaletinde yaşadı. Netanyahu liseyi burada tamamladı ve bu nedenle bugün Philadelphia aksanıyla Amerikan İngilizcesi konuşur. bin dokuz yüz altmış yedi yılında liseden mezun olunca Netanyahu İsrail'e döndü ve İsrail Güvenlik Kuvvetleri'ne yazıldı. Savaş eğitimi aldı ve elit bir özel grup olan Sayeret Matkal Kuvvetleri'nde takım lideri oldu. Birçok operasyonda görev aldı. Askeri hizmetten sonra Netanyahu A B D'ye döndü ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılında mimarlık üzerine lisans programını bitirdi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında işletme bölümünde yüksek lisans eğitimini tamamladı. Bu dönemde adını Benjamin Ben Nitai olarak değiştirdi. Yıllar sonra bu ad değişikliğinin nedeninin Amerikalıların adını doğru telaffuz etmeleri olduğunu açıkladı. Rakipleri bunu Netanyahu'nun milli kimlik bilincinin ve sadakatin eksik olduğu üzerine birçok kez kullandılar. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Netanyahu rehine kurtarma operasyonunda erkek kardeşi Yonatan Netanyahu'yu kaybetti. Eğitimi esnasında Boston Danışmanlık Grubu'nda çalıştı. Mezuniyet sonrası Netanyahu İsrail'e döndü ve bir mobilya şirketinde kısa bir süre pazarlamacı olarak çalıştı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında Antiterörizm Enstitüsü'nü kurdu. bin dokuz yüz seksen dört ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında Netanyahu B M elçilik görevinde bulundu. iki bin on yılında İngiliz dergisi Netanyahu'yu en elli en etkili politikacı listesinde on birinci sırada gösterdi. bin dokuz yüz seksen sekiz İsrail yasama seçimlerinden önce Netanyahu İsrail'e geri döndü ve Likud Partisi'ne katıldı. Merkezinin ilk seçimlerinde Netanyahu beşinci sırayı aldı ve önce Dışişleri Bakanı ve sonra David Levy'nin yardımcısı olarak seçildi. Netanyahu ve Levy işbirliği yapamadı ve ikisinin arasındaki rekabet sonraları daha da şiddetlendi. bin dokuz yüz doksan bir Madrid Konferansı süresince Netanyahu, İsrail Başbakanı Yitzhak Shamir'in başbakanlığını yaptığı delegasyonun üyeleri arasındaydı. Madrid Konferansı'nın ardından Netanyahu, İsrail Başbakanlık Ofisi'ne yardımcı bakan olarak atandı. bin dokuz yüz doksan iki İsrail yasama seçimlerinde Likud Partisi'nin yenilgisinin ardından Likud Partisi liderini seçmek için bir seçim düzenledi ve zafer Benny Begin'i mağlup eden Netanyahu'nundu.
Şamir bin dokuz yüz doksan ikide Likud'un yenilgisinin hemen ardından istifa etti. İzak Rabin suikastinin ertesinde geçici olarak yerine Şimon Peres düzeni bir an önce sağlamak adına erken seçim çağrısında bulundu. Netanyahu yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda yapılan seçimlerde Likud'un adayıydı ve bu seçimler İsraillerin ilk kez başbakanlarını direkt olarak seçtikleri seçimlerdi. Netanyahu kampanyasını yürütmesi için Amerikalı Arthur ile anlaştı. İsrail içinde Amerikan seçimlerini andıran bu kampanya çok fazla saldırıya ve eleştiriye uğrasa da etkili oldu. Netanyahu seçimleri kazandı ve İsrail'de doğmuş en genç başbakan oldu. İzak Rabin, Kudüs'te İsrail Devleti kurulmadan önce Filistin'in İngiliz mandası yönetiminde doğmuştu. Netanyahu'nun ön seçimlerin favorisi Şimon Peres'e karşı kazanması birçok kişiyi şaşırttı. Peres'in düşüşündeki hızlandırıcı etki ise seçimlerden kısa bir süre önce Mart bin dokuz yüz doksan altıda Filistinlilerin iki intihar bombacısıyla otuz iki kişiyi öldürmesi oldu. Peres bu saldırıya engel olamadı. Peres'ten farklı olarak Netanyahu Arafat'a güvenmedi ve barışın sağlanması için terörle mücadele sürecinin sürdürülmesini savundu. Zaten kampanyasını da Netanyahu güvenli bir barış yapmak için olarak yürüttü. Netanyahu'nun başbakanlık seçimlerini kazanmasına rağmen İşçi Partisi seçimleri kazandı. iki binlerin sonuna doğru Barak hükümetinin düşüşüyle Netanyahu politikaya dönmek istediğini ifade etti. Yasa gereği Barak'ın istifası sadece başbakanlık seçimlerinin önünü açıyordu. Netanyahu ise bunun yerine genel seçimlerin yapılması gerektiğini, aksi takdirde sağlam bir hükümet kurulamayacağını söylüyordu. Sonuçta Netanyahu başbakanlık seçimlerine girememeye karar, ver-, karar verdi. Bu durum ise Netanyahu'dan daha az popüler olan Sharon'un sürpriz bir şekilde yükselişini sağladı. iki bin ikide İsrail İşçi Partisi'nin koalisyondan ayrılmasının ardından Dışişleri Bakanlığı koltuğu boşaldı ve Başbakan Sharon Netanyahu'yu Dışişleri Bakanı olarak atadı. on dört Haziran iki bin dokuzda Netanyahu bir konuşma yaptı. Konuşma canlı olarak hem İsrail'de hem de Arap dünyasının birçok kısmında yayınlandı ve konuşmanın konusu Orta Doğu barış süreciydi. İlk defa İsrail'in yanında bir Filistin devleti fikrini ortaya koydu. Bu konuşma aynı zamanda kısmen Obama'nın dört Haziran Kahire konuşmasına cevap olarak algılandı. Obama'nın sözleri Kudüs'ün koridorlarında çınladı. Teklifinin bir kısmında Netanyahu teşkil edilen devletin tamamen silahsızlandırılmasını, askeri güçlerden, roketlerden, füzelerden arındırılmasını ve hava sahası kontrolünün olmamasını arz etti ve Kudüs'ün bölünmeden İsrail sınırlarında olmasını istedi. Filistinlilerin İsrail'i bir Yahudi milli devleti olarak bölünmez bir Kudüs'le birlikte tanınmaları gerektiğini belirtti.
Filistinli mültecilerin geri dönüş hakkına, Filistinli mültecilerin İsrail topraklarına geri dön dönmelerine taraf her türlü girişim İsrail'in bir Yahudi devleti olarak varoluşunu hiçe saymaktır diyerek karşı çıktı. Ayrıca iki bin üç yol haritasındaki Batı Şeria'da yeni yerleşim alanları oluşturmayı durdurmanın imkansız olduğunu ve genişlemenin göçlerle ve doğal yollarla gerçekleşen nüfus artışına eşdeğer olmak kaydıyla gerçekleşebileceğini, yeni yerlerin alınmayacağını belirtti. Buna rağmen Netanyahu yol haritası teklifini kabul ettiğini teyit etti. Barack Obama'nın Kahire konuşmasında belirttiği bazı noktalara cevap olarak Netanyahu, bazıları Holocaust olmasaydı İsrail devleti kurulmazdı demekte. Fakat ben İsrail devleti daha önce kurulsaydı Holocaust hiçbir zaman gerçekleşmezdi diyorum, dedi. Ayrıca burası Yahudilerin kimliklerinin oluştuğu ana vatanımızdır dedi ve ön koşul olmadan herhangi bir Arap lideriyle müzakere masasına oturabileceğini söyledi. Bu mesajında Suriye, Suudi Arabistan ve Lübnan'ı özellikle belirtti. Genel anlamda bu konuşma Netanyahu hükümetinin barış sürecindeki yeri duruşunu gösterdi. Bütün toprakların İsrail egemenliğinde kalması gerektiğine inanan bazı sağ kanat koalisyon üyeleri Netanyahu'nun Filistin devletini kurmak fikrini eleştirdi. Likud Partisi'nden Danny Danon, Netanyahu'nun Likud pozisyonuna karşı hareket ettiğini belirtti. Netanyahu'nun demeci uluslararası toplumdan karışık tepkilere neden oldu. Filistin Otoritesi, Filistin Milli Otoritesi Netanyahu tarafından Filistin devleti için belirtilen koşulları reddetti. Üst düzey yetkili, Netanyahu'nun konuşması uzlaşmaya gidecek kapıyı kapadı dedi. Hamas sözcüsü konuşmanın ırkçı ve fanatik ideolojiyi yansıttığını belirtti ve Arap devletlerini daha güçlü bir muhalefet oluşturmaya davet etti. Filistin İslami Cihad Örgütü konuşmanın yanıltıcı olduğunu belirtti ve Hamas gibi İsrail'e karşı güçlü bir muhalefet oluşturmanın gerekli olduğunu belirtti. Şablon ülke veri Arap Ligi, Arap Birliği konuşmayı hiçe saydı ve bir açıklamada Araplar Kudüs ve mülteciler konusunda taviz vermeyeceklerdir ve biz onun geçmişini ve kayıt, kaytarmalarını biliyoruz dedi. Ayrıca Arap Ligi'nin İsrail'i bir Yahudi şehri olarak tanımlayacağını belirtti. Çek Cumhuriyeti, Avrupa Birliği Başbakanlığı'nı elinde tutan Çek Cumhuriyeti, Netanyahu'nun konuşmasını övgüyle karşıladı. Demecin verildiği zaman Avrupa Birliği'nin altı aylık başbakanlığını elinde tutan Çek Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı, bence bu doğru, doğru yöne doğru atılmış bir adımdır. Bir Filistin devletinin kabul edilmesi vardı konuşmada dedi. Başkan Obama'nın basın sekreteri konuşmanın ileriye doğru önemli bir adım olduğunu söyledi. Başkan Obama bu çözüm hem İsrail'in güvenliğini hem de Filistinlilerin meşru devlet isteklerini karşılamalıdır dedi. İsveç Dışişleri Bakanı devlet kelimesini telaffuz etmesi ileriye doğru atılmış küçük bir adımdır dedi.
Fransa konuşmayı övdü fakat İsrail'e Batı Şeria'da yerleşim alanları yapmayı durdurması gerektiğini iletti. Fransa Dışişleri Bakanı Bernard, İsrail Başbakanı tarafından belirtilmiş bir Filistin devleti fikrini sadece sıcak karşılarım dedi. Dışişleri Bakanı konuşmayı diyalog için hazır oluşun bir işareti olarak gördü. Ama konuşmanın İsrail-Filistin problemini çözecek yol açmadığını ve Filistinlilere sunulmuş koşulların kabul edilebilir olmadıklarını belirtti.